Merhaba arkadaşlar. Dead Gaming T R'den herkese merhaba. Bugün size e, e, yani komut bloğunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. E, biraz kasıyor ama neden kasıyor bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Max. Herhalde video çektiğimden kasıyor. Neyse geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şöyle bir devre oluşturdum. Örneğin bakın. Yemekhane, tuzak, sahil. Örneğin sahile gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmıştım ben. Şimdi gelelim yapımına. Nasıl yapacağız derseniz. Şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Yok yokmuş. Sadece Bukkit serverlarda oluyormuş. Give isminiz neyse yüz otuz yedi komut bloğu bir tane. Aldık. Komut bloğu verdi. Herhangi bir şey alalım. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya koyalım birini. Birini buraya koyalım. Birini de tam bu ağacın dibine koyalım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Tam nerede düğmeye bastığımızda nerede doğmak istiyorsak, örneğin tam burada doğalım. F üçe basıyoruz. Buranın kodunu alıyoruz. <clears throat> Eksi yüz kırk yedi, iki yüz otuz yedi, otuz üç aldık. Geliyoruz. Buraya yazıyoruz. <clears throat> T P et P, yani yakın oyuncu. Böyle yaparak arkadaşlar kaç kare alacağını gösterir. Ben üç yapıyorum. Şöyle yani üç kare şeyden alacak. Eksi yüz kırk yedi, iki yüz otuz yedi, otuz üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T P falan oluştu. Şöyle koyuyoruz. Bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya geliyoruz.
Hemen buranınkini alalım. Buranın e, eksi yüz on yedi iki yüz otuz yedi otuz. Hemen basalım. Gitmedi çünkü üç blok şeydi. Burayı da aynı yapalım. T P et P R eşittir üç, köşeliği kapat. Eksi yüz on yedi iki yüz otuz yedi otuz yazdık arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şu üçüncü bloktan yapmayacak. Gördüğünüz gibi şu iki blok. Çünkü bir, iki, üç blok dedik. Şöyle bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. İyi günler.